Hap Bilgiler, Doktor Zeynep Karabey, merhaba. Bugün beden, zihin ve ruh ilişkisini sizlerle biraz paylaşmak istedim. Biraz uzun bir söyleşi olacak, anlatım olacak ama bir farkındalık oluşması için gerekli olduğunu düşünmekteyim. Önce bedenle başlayalım. Beden gözle görülür maddesel yapı dışında ortalama yüzde yetmiş sudan oluşmaktadır. Evet, esasında her konuda mükemmel çalışan, kendi sistemleri içinde son derece uyumlu ve çok griftik bir yapıya sahip olan vücut tamamen bağımsız çalışmaz. Görevlerini yerine getirirken dış etkenler ile geri bildirim sistemlerine sahiptir. Örneğin hava soğuduğunda kıyafetlerimiz yeterince vücut ısısını stabil tutmazsa cildimiz ürperir. Bu da cilt üstündeki ince kılların harekete geçerek tüylerin diken diken olmasını sağlar. Bu şekilde cildin üst tabakasında kıllar irkilip gevşedikçe hareketle ısınma deflenir. Ne kadar mükemmel bir sistem değil mi? Tüm canlıların temel taşı tabii ki hücredir. Hepsinin yapısı ve stratejisi aynıdır. Hayatta kalmak ve soyunu devam ettirmektir. Bunun için havaya, suya ve besinlere ihtiyaç duyar. Beden, ruhun dış dünyayla kurduğu bir bağıdır ve bunun zihin aracılığı ile gerçekleştirmesini sağlar. Zihni incelediğimizde zihinde tüm hayatta kalma programları aslında kayıtlıdır. Yani bir başka deyimle beden çevresindeki ve gözle görülemeyen elektromanyetik alanı ile bağlantılıdır. Yaşadığımız her şey bu alanda kayıtlıdır. Bu elektromanyetik alanı zihin olarak tarif edebiliriz. Zihin beyin değildir. Zihin kişinin elektromanyetik alanında tutulan ışık fotonlarıdır bir nevi. Fotonlar beden ve beyin tarafından deşifre edilir. Beyin ise kafatasının içindeki gri maddedir. Bilgisayarın merkezi işlem ünitesi ile aynı görevi yapar. Zihnin dört katmanı vardır. Bilinç dışı, bilinçaltı, bilinç ve süper bilinç veyahut yüksek ben olarak adlandırdığımız katmanları. İnsanlık ailesinin ortak kullanım alanı kolektif bilinç dışı ve süper bilinçtir. Bilinçaltı ve bilinç bireyseldir. Bilincin ve bilinçaltının uzmanlık alanları, yaşay- yaşam deneyimlerini kaydetme yöntemleri çok farklıdır. Bilinç ve bilinçaltını karşılaştıracak olursak, bilinç özgür iradeli, bilinçaltı otomatik çalışır.
Bilinç amaç belirler. Bilinçaltı ise alışkanlıkları tekrarlamakla mükelleftir. Bilinç sonucu değerlendirir, soyut düşünür. Bilinçaltı ise somut düşünür, bedenin düzenini sağlar, motor fonksiyonları, kalp atışlarını somut düşünür ve beş yaşındaki çocuk gibi davranır. Bilincin zamanı sınırlıdır. Bilinçaltı zamandan bağımsız çalışır. Bilinç daha çok geçmiş ve gelecekle ilgilidir. Bilinçaltı şimdiki zamanı değerlendirir ve anda kalarak değerlendirmeleri sürdürür. Bilinç sınırlı işleme kapasitesine sahiptir. Bilinçaltı geniş işleme kapasitesine sahiptir. Kısa süreli bellek bilinçtedir. Uzun süreli hafıza, işte geçmiş deneyimler, tutumlar, değerler, inançlar hep bilinçaltına kaydedilir. Bilinç maalesef sadece beş ila dokuz veriyi aynı anda değerlendirebilir. Ama bilinçaltı binlerce veriyi aynı anda değerlendirilip değerlendirdikten sonra da kaydetme özelliğine sahiptir. Bilinç saniyede iki bin bit bilgi alır ama sadece kırk bit değerlendirebilir. Bilinçaltının kapasitesi burada çok daha muhteşem ve güçlü. Saniyede dört milyar, evet yanlış duymadınız, dört milyar bit bilgiyi alır ve depolar. Müthiş bir sistem. Asıl olan hayatta kalmak ise hayati programlar otomatik olarak çalışmaktadır. Bedenin ihtiyacı varken ruh, ruhun ihtiyaçları geri plana atılır. Örneğin karnı aç olan kişinin önceliği tabii ki yemektir. Oturup güneşin batışını keyfini çıkartarak seyredemez. Çünkü odak başka bir yerdedir. Bedenin ihtiyaçları karşılandığı zaman ondan sonra ruhun ihtiyaçları devreye girer. Bu durum A B D'li psikolog Maslow tarafından bin dokuz yüz kırk üç yılında ihtiyaçlar hiyerarşisi olarak tanımlanmıştır. Maslow teorisi insanların belirli kategorilerindeki ihtiyaçlarını karşılamalarıyla kendi içlerinde bir hiyerarşi oluşturan daha üst ihtiyaçları tatmin etme arayışına girdiklerini ve bireyin kişilik gelişiminin o an için baskın olan ihtiyaç kategorisinin niteliği tarafından belirlendiğini söz konusu etmektedir. Yani Maslow'un kişilik kategorileri kendi aralarında bir dizilim oluştururlar ve her ihtiyaç kategorisine bir kişilik gelişme düzeyi karşılık gelir.
Birey bir kategorideki ihtiyaçları tam olarak gideremeden bir üst düzeydeki ihtiyaç kategorisine, dolayısıyla kişilik gelişme düzeyine maalesef geçemez. Maslow gereksinimler şu şekilde kategorize edilmektedir. Birinci sırada fizyolojik gereksinimler, yani nefes, besin, su, cinsellik, uyku, denge, boşaltım gibi fizyolojik gereksinimler yer almaktadır. İkinci seviyede güvenlik gereksinimi, yani vücut, iş, kaynak, etik, aile, sağlık, mülkiyet güvenlikleri burada yer almaktadır. Üçüncü seviyede ait olma kataloğu yer almaktadır. Yani sevgi, sevecenlik gereksinimi, arkadaşlık, aile, cinsel yakınlık gibi üçüncü kategori yer almaktadır. Dördüncü sırada ise saygınlık gereksinimi yer almaktadır. Kendine olan saygı, güven, başarı, diğerlerinin saygısı, başkalarına sizin hissettiğiniz saygı vesaire. En son seviyede ise en son kendini gerçekleştirme gereksinimi yer, yer alır. Erdem, yaratıcılık, doğallık, problem çözme, önyargısız olma, gerçeklerin kabulü gibi beşinci sıra yer almaktadır. Maslow'a göre birey için o an baskın olan gereksinimler hangi kategoriye ait gereksinimler ise, diğer deyişle günlük etkinlikleri ağırlıklı olarak hangi gereksinimleri doyurmaya yöneliyorsa, kişilik gelişmişlik düzeyi de onun istencinden ya da seçiminden bağımsız olarak bu gereksinim kategorisine karşılık gelen düzeyde bulunacaktır. Belirli bir kategoride gereksinimler tam olarak karşılanmadan kişi bir üst düzeydeki kategorinin gereksinimlerini algılamaz. Böyle gereksinimleri çünkü yoktur. Örnek olarak günlük olarak karnını doyurabilen fakat güvenlik içinde bulunmayan, kendini sürekli olarak olası bir tehdit altında algılayan bir insanın dünya görüşünü geliştirmek için kitap okumak gibi bir gereksinimi yoktur. Evet, şimdi birazcık da ruh, ruhtan bahsedelim. Ruh, tezahürün saf enerji halidir, esastır ve özdür. Ruhun temel amacı saf sevgiye ulaşmaktır. Dünyanın neresine gidilirse gidilsin, insanların hepsinin esas hedefi tekamülü gereğince sevgiye ulaşmaktır. Müslümanın, Hristiyanın, Yahudinin, Hindu'nun ve hatta ateistlerin bile yaptığı ibadet şekli farklı da olsa hepsinin amacı büyük sevgi kaynağına ulaşmaya çalışmaktır. Sevgi ihtiyacı ilk yıllarda fiziksel olarak doğumla ayrıldığı anne tarafından karşılanır.
Baba ve yakın çevre tarafından da desteklenir. Bu arada farklı enerji boyutu olan korkuyu da öğrenmeye başlar insan. Ancak insanın öğrenebildiği etrafındaki kişilerin duygularını göstermesine bağlı olarak tabii ki bu değişkendir. Eğer anne baba bu konuda deneyimli ise ve yeterli sevgiyi bulup ruhsal olarak doyumlu bir çocuk olabilirken, deneyimsizlerse sevgi açlığı çekecektir. Bu şekilde ruh yeterince beslenemediği için gelişemeyecek ve sonraki yıllarda bu konuda büyük zorluklar çekebilecektir. Ruhun sevgiye yaklaşmaktan başka deneyim görevleri varsa, çekim yasası doğrultusunda kendine seçtiği ve tekamülündeki ödevleri yerine getirmek için, bu gereksinimi yerine getirmek için hizmet eden insanlar ve olaylar ile karşılaşacaktır. Uzak Doğu felsefelerine göre her şey zıttı ile var olabilir. Örneğin, sevgiyi deneyimlemek için sevgisizliğin de ne olduğunu ve nasıl hissettirdiğini öğrenmek gerekmektedir. Zihnin bilinçaltı referans gösterir. Örneğin insan hastalandığında etrafındaki kişilerin ilgisini üzerine çektiğini fark eden, sevgisiz büyüyen bir çocuk sonraki yıllarda ilgi ve sevgi açlığı hissettiğinde kendini hastalandırabilmekte ve tabii ki etrafındaki kişilerin ona ilgi ve sevgisini göstermesini bekleyebilir. Karşılaşılan durumlar karşısında zihin önce tanıdık olup olmadığına ve benzer kayıt var mı diye bakar. Yoksa bilinçaltına müracaat eder. Bilinçaltı da bu konudaki oluşmuş kaydı zihne sunar. Ruhun esas hedefinin sevgi olduğunu düşünüldüğünde, başarılı olduğunda pohpohlanan ve sevilen çocuk hayatı boyunca başarılı, başarı odaklı olarak çalışacak ve başarılarını ön plana çıkartarak çevresindeki insanlardan ilgi ve sevgi almaya çalışacaktır. Başarısızlığa tahammül etmeyecektir. Yetersiz beslenme bedenin işlevlerini etkilediği gibi ruhun da yetersiz beslenmesi dengesini bozar ve hedefinden uzaklaştırır. Yediğimiz yiyeceklerin vücudumuz için tam olarak verimli olabilmesi iyi bir sindirimden geçmesi gerektiği gibi ruhun da duyguları sindirmesi gerekmektedir.
Ruh kendini ifade etmek için her zaman bedeni kullanabilir. Konuşma dili çünkü budur. Ruhun kendine görev edindiği ve hali hazırda mevcut olan duygular bedenin tüm sistemlerini etkiler. Bedenin her hücresi biri birinden biyofotonik bilgi alışverişi ve proprioreseptif haberleşme yolları üzerinden haberdardır. Yapılan araştırmalar her duygu kalıbının farklı organları ve vücut sistemlerini etkilediğini göstermektedir. Örneğin bel kaslarında sürekli sorunu olan kişiler ağır sorumluluklar yüklendiğini düşünen kişilerdir. Kızgınlık ise karar, karaciğer bağlantılı olabilir. Aşkı, nefreti ve sevgisizliği insanlar kalplerinde taşırlar. Bu aşırı duygular kar, kalp ritmini etkileyebilir. Kaygı ve stres duyulduğunda kalp ritmi arttığı gibi daha fazla kan pompalanır ve hipertansiyon riski elbette oluşabilir. Başka bir konu derin üzüntüler. Derin üzüntülerin ve yas durumunun fiziksel evi akciğerlerdir. Böbrekler enerjetik olarak korkuları taşır. Enuresis olarak bilinen, tıpta enuresis denilir, yatak ıslatma sorunu, bunu yaşayan çocuklarda doktorlar akıl ederlerse çocuğun korku duygusunu sorgularlar. Psikokinezyoloji uzmanı ve hocası olan Doktor Klinghardt, kendisi benim de saygı duyduğum bir hocamdır. Organ duygu bağlantılarını topografik olarak haritalandırılmıştır ve hastalanan organın duygu ifadesinden yola çıkarak enerjetik anlamda şifalanmaya destek olabilecek çözümleme metodu ile birçok hastaya yardımcı olabilmiştir. Bugün ise konvansiyonel tıbbın da kabul ettiği gibi hastalıkların temel sebebi bizim duygu ve düşüncelerdir. Tekamülü gereğince insan çalışmak istediği duyguyu ve buna bağlı eylemleri bilinç altından bilince kaydırırsa konu artık işlenmiş olur ve insan görevini yerine getirmiştir. Artık bu duyguya ihtiyaç duymaz ve şifalama biter. Konu kapanmıştır çünkü. Aksi takdirde konu daha şiddetli bir şekilde sinyal verebilir ve hastalık kötü, kötüleşebilir veya e, tüm bedeni bile kapsayabilir.
Peki kanserde nasıl bu durum? Acaba kanser oluşumunda bu gelişim bir rol oynamakta mıdır? Özellikle çocukluk döneminde duyguların yeterince doyurulmaması ve anlamlandırılması çok önemlidir. Öğrenme döneminde duygular tanınmadan yaşanan birçok olaya verilen anlamlar yıllar boyunca bizimle beraber yaşamaktadır. Özellikle sevgi duygusunun yeterince alınamaması yıllar boyu bu duygu peşinde koşulmasına neden olmaktadır. Evet, unutulmaması gerekir ki çocuk sevgiyi alma konusunda kendini geliştirmeye çalışırken mevcut durumu ne ise ona göre davranır. Alabileceği maksimum sevgiyi alabilmek için birçok yöntem dener ve sevgiyi aldığı en iyi yöntemi kodlayarak hayatı boyunca da bunu bilir ve bunu kullanır. Örneğin çocukluğunda sevgi alamayan çocuk hastalandığında, <laughs> sevgiyi almışsa sevgi açlığı hissettiğinde yıllar boyu bu şekilde davranacaktır. Çıkış yolu bulamadığında kendini hastalandırıp ilgi ve sevgi bekleyecektir. Bazen de sevgi için toplumda etik olmayan şeyleri yapacak, normalde yanında olmasını istediği kişileri yanına çekecektir. Ve belki de yanında olmayacağı bir kişiye olmayacak birçok taviz verecektir. Bu tavizler sonucunda yeterli sevgiyi alamadığını düşündüğünde büyük travmalar yaşayacaktır. Belki duygularına hitap eden bir kişinin kölesi olup ona bağımlı olacaktır. Kişi ona fiziksel şiddet uygulasa veya aşağılasa bile birkaç gram sevgi için onun yanından ayrılmayacaktır. Bu tarz ilişkiler sürekli bize danışan olarak geliyor ve biz de burada farkındalık oluşturarak kişilerin şifalanmalarını destek olabiliyoruz. Sevgisizliğe eşlik eden değersizlik duygusudur. Kendini değersiz hisseden birisi kendini iyi şeylere layık göremez. Diğer kişilerin yanında kendisine bir çukur kazıp onlardan aşağı seviyede dururken diğer insanlara hep alttan bakar. E doğal olarak da o çukurda olduğu sürece diğer insanlar ondan hep yukarıda olacaktır. Her durumda bir sıfır yenik başlayacaktır. O çukuru kazanın kendisi olduğunu farkında olmadan hep birilerinin onu kurtarmasını bekler, kurban rolünü üstlenir.
Evet, ruhun büyümesi, öğrenmesi ve farkındalığı ile ilgilidir. Bu farkındalığı gerçekleştirmek için muhtelif teknikler mevcuttur. Tarafımdan önerilen ise Doktor Klinkhardt metoduna dayanan psikokinezyoloji ekolüdür. Bir doktor hekimlik mesleğinde ruh, zihin, beden bağlantısını hiçe sayarsa sadece hastalıkların semptomlarını baskılamakla uğraşır durur. Hem hekimliğimde tatminsiz olduğu gibi gerçekten de şifaya aracı olma şansını bu şekilde de yitirmiş olur. Dolayısıyla doktorlara bir son sözüm var. Sevgili meslektaşlarım, kutsal mesleğinizi hastalarınızın şifalanmasını hedefleyerek kullanmanın zamanı gelmedi mi? Semptom baskılamak hekimlik değildir, hastalığı geçiştirmektir. Lütfen ruh, zihin, beden bağlantısını hiçe saymayın. Öğrenmek için birçok kaynak mevcut. Araştırması sizlere düşer. Mesleğinizde daha mutlu olmak ve hastalarınıza gerçekten yardımcı olmak istiyorsanız artık gelişmenin ve değişmenin zamanı gelmedi mi? Konuyla ilgili elimdeki kaynaklardan herkes faydalanabildiği gibi sevgili meslektaşlarım da elbette faydalanabilir. Bize telefon açmaktan çekinmeyin. Hap bilgilerle her zaman yanınızda olacağım. Ben Doktor Zeynep Karabey. Sağlıklı, mutlu günler dileklerimle.